Senin zamanında çul, çuval, yamalı, yırtık pırtık gezen köylü bugün ekstra kumaş giyiyor. Bizi artık rahat bırak. Şimdi kazandığımız hürriyeti bize çok görme paşam. Allah'tan size insaf ve merhamet, millete de sabrı celalet ihsan eylemesini dua ederim. Çok muhterem paşam diyor. Değerli kardeşlerim, camilerin kapatılması, müzeye depoya çevrilmesi, metruk halde bırakılarak ahırlara dönüşmesi, dönülmesi ve bu değişim dönüşüm on dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz beşte çıkarılan bir yasayla başlıyor. Belge bir. Camilerin satışını mümkün hale getiren yasa. Resmi gazete çıkarılan kanunda şu ifade var. Sayın Kılıçdaroğlu, belge konuşuyor bak. Tasnif harici cami ve mescitler ulusal mevzuata göre kendilerinden başkaca istifade edilmek üzere kapatılır. Bu kanunun çıkmasının ardından Türkiye'nin hemen her vilayetinde, her kasabasında camiler kapatılmaya başlanıyor. Bakın nerede ne kadar caminin kapatıldığı, satıldığı, farklı amaçlar için kullanıldığını gösteren bir cetvel var. Belge iki. bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz elli arasında beş yüz on üç cami satılıyor. üç yüz yirmi yedi cami arsası ki bunların da çoğunun üzerinde cami var. Bunlar da satılıyor. bin yetmiş mescit satılıyor bu arada. Bunlarla birlikte kilise, manastır, türbe, mezarlık, imaret, darüşşifa ve benzeri çok sayıda tarihi eserin satış, satılışı yapılıyor. Toplamda üç bin dört yüz on bir adet hayrat vakıf taşınmazının satışı gerçekleştiriliyor. Bunların tamamının belgeleri, delilleri de elimizde. Ben burada Sayın Kılıçdaroğlu'nu bu yüzlerce sayfalık belgeden sadece birkaçını gösteriyorum. Buyurun. Belge üç. Bakanlar Kurulu kararı. Sivas'taki Ulu Cami'nin bakım ve onarım giderleri devlet bütçesinden ödenmek şartıyla devlet müzesi yapılmak üzere Milli Eğitim Bakanlığı'na tahsisi adı geçen bakanlığın isteği üzerine Bakanlar Kurulu'nca dokuz üç bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde kararlaştırılmıştır. İmza Cumhurbaşkanı İsmet İnönü.
Bu dosya içinde değerli arkadaşlarım, camilerin amaçları dışında kullanmak üzere satışına karar veren çok sayıda Bakanlar Kurulu kararı var. Hepsi bunun içinde. Hepsi. Belge. Ben bunlarla konuşuyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, sen neyle konuşuyorsun? Kılavuzu değiştir kılavuzu. Bu yanlış kılavuzlarla akıbetin iyi değil. Ve ben C H P'ye gönül veren kardeşlerime de sesleniyorum. İnanıyorum ki sizin mayanız sağlam. Ama önünüzdeki genel başkan sıkıntılı. Sıkıntılı. Satılan camiler müze olarak, müze deposu olarak, kışla, askeriye deposu, Toprak Mahsulleri Ofisi ve Ziraat Bankası tarafından hububat deposu olarak kullanılıyor. Yatakhane, ahır, hatta eğlence merkezine dönüştürülen çok sayıda cami bulunuyor. Çok enteresan, camilerin satış ilanı verilirken cami değil, ne diyorlar biliyor musun? Millet uyanmasın diye harap ve vakıf bina denilmesi için talimat veriliyor. Değerli kardeşlerim, belge dört. Vakıflar Umum Müdürlüğü'nden Tekirdağ Valiliğine satılmasına vekiller heyetince, yani Bakanlar Kurulunca karar verilip tebliğ edilmiş ve edilecek olan cami ve mescitlerin satış ilanlarının mevki, mahalle ve sokak ve vakfı adı tasrih edilmek suretiyle harap vakıf bina şeklinde neşrettirilmesi, cami, mescit yeri denilmemesi saygıyla rica olunur. Görüyor musunuz? Bunlar millet uyanmasın diye yapılıyor. Çünkü uyanırsa C H P'nin akıbeti tehlikeli olacak. Değerli kardeşlerim, on yedi Ocak bin dokuz yüz otuz sekiz. Belge beş. Vakıflar Genel Müdürlüğü Başbakanlığa önemli ve acele notuyla bir yazı gönderiyor. Yazıda aynen şu ifadeler var. Tarihi ve mimari bakımdan çok değerli olan Üsküdar'da, bu çok önemli, Atik Valide Camii ve müştemilatından Atik Valide Tekkesi ile Çinili'deki Efkan Tekkesi Milli Müdafaa Mükellefiyeti Kanunu hilafına Vakıflar Müdürlüğü'ne haber verilmeksizin işgal edilmiş ve yapılan teşebbüs sonunda yalnız Efkan Tekkesi'nin havuzlu odası boşaltılarak içinde hayvan bağlı bulunan Atik Valide Tekkesi odalarının işgaline devam edilmekte bulunmuştur.
Bu eserler ve Efkan Tekkesi'nin havuzu emsalsiz, ince ve kıymetli yadigarlardır. Bunca tebliğata karşı vuku bulan bu gibi tecavüzler şüphesiz ki layıksız ve acıklıdır. Üsküdar'da birkaç hayvan alacak kiralık bina bulmak zor bir şey değildir. Cumhuriyet tarihinde yanıklı iz bırakacak olan bu gibi hallere son verilmesinin icap edenlere tebliğine müsaade buyurulmasını önemli arz ve rica ederim. Vakıflar Umum Müdürü. Evet, işte buna benzer çok sayıda hadise bu yazıda da ifade edildiği gibi Cumhuriyet İdaresi tarihinde maalesef yanıklı iz bırakmıştır. Bir başka belge. Karacabey kasabasından bir vatandaş Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne dilekçe yazıyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü de bu dilekçeyi Başbakanlığa gönderiyor. Tarih yirmi yedi dokuz bin dokuz yüz kırk bir. Karacabey kasabası halkından Behçet Öner tarafından gönderilen tel yazıda kazada mevcut camilerin tamamen ciheti askeriyece işgal edildiğinden bahisle Ramazan'da cemaatle namaz kılınmak üzere cemaati çok olan Ulu Camii'nin tahliyesi istirham edilmektedir. Evet, Karacabey'de namaz kılacak yer kalmıyor. Ramazan'da namaz kılacak yer kalmıyor. Vatandaş bir tane olsun caminin tahliye edilmesini istiyor. Heh, ona da müsaade yok. İkinci Dünya Savaşı'nı bahane edip camileri askeri amaçlarla kullanan dönemin hükümeti camilere gereken hürmeti göstermediği gibi buraları tahrip ederek tarihi eserlere de çok ciddi şekillerde zarar veriyor. Belge yedi. Gaziantep'teki Selim Efendi Camii. Ne olmuş biliyor musunuz? Ama Kılıçdaroğlu'nun bundan haberi yok. Cumhuriyet Halk Partisi'ne satılmış. Çok manidar. Değerli kardeşlerim ve Cumhuriyet Halk Partisi burayı teşkilat binası olarak kullanıyor. Buyurun, belge burada. Belge sekiz. Edremit'teki Yıldırım Camii. O da halk evi yapılmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'ne satılıyor. üç yüz lira bedel mukabilinde C H P'ye satılıyor.
Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun bunlardan tabii haberi yoktur. Çünkü kılavuzları başka şeylerle uğraşıyor. Kendisi geceleri dikkatli geçirin diyor ama geçirmiyorlar. Belge dokuz. Osman Gazi ilçesi Tophane Mahallesi'ndeki cami bando ve muhafız birliğine teslim. O döneme ait yüzlerce gazete küpüründen biri. yirmi Nisan bin dokuz yüz otuz altı. Değerli arkadaşlarım. Ve gazetenin adını da vereceğim. Cumhuriyet Gazetesi. Nasıl? Bu ne insafsızlık? Seferihisar'da tarihi bir cami ahır yapılmış. Bu dosya içinde değerli arkadaşlarım, tek parti döneminde camilerin satışına, depo olarak kullanılışına, ahır yapılmasına, ağıl yapılmasına, halk evi ve parti binası yapılmasına dair onlarca, yüzlerce haber küpürü bulunuyor. Şurada. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu, önce Diyanet İşleri Başkanımızdan o makamdan özür dile. Bak seni sana değer vererek kutlu doğum haftalarına çağıran bir Diyanet İşleri Başkanı'na sen edebe, adaba mugayir bir şekilde ondan onurun varsa bunları açıkla diyorsun. Bunları gel bize sor. Ben de şimdi özellikle bir defa grup başkan vekili arkadaşlarımı özellikle göreve çağırıyorum. Bunları meclis gündeminde bir defa kayda girin. İşte belgeler burada. Çünkü bunun cevabını verecek makam biziz. Diyanet İşleri Başkanlığı değil. Camilerden Diyanet İşleri Başkanlığı sorumlu değildir. Camiler Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün mülkü durumundadır. Diyanet İşleri Başkanlığı camileri sadece hizmet verir. Yani orada imamını, vaizini, müezzinini, kayyumunu bunları atar. Adeta işletir. Ama bu adamlar bunu bilmiyor ki. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan bunun cevabını istiyor. Bunun cevabını verecek olan merci vakıflardır. Buradan bunu isteyeceksin. Yani bizden isteyeceksin.
Şimdi ben de grup başkan vekili arkadaşlarıma diyorum ki belgeler ortada. Bunları üsturuplu bir şekilde kayıtlara girmekte çok büyük fayda var. Ve kendisine de diyorum ki yanlış adres seçtin. Diyanet İşleri Başkanımızdan ve makamdan özür dile. Ve bu ülkede ayrımcılığın tarafı olmadığını ortaya koy ki ne dersen de zaten bu konuda yerin belli. Yurdun belli. Her şeyinle ortadasın. Bunu zaten bütün tavırlarını ortaya koyuyorsun. Ama bunu bana söylemek düşmez. Çünkü AK Parti yetmiş beş milyonu kucaklayan bir parti. yedi yüz seksen milyon metrekarelik vatan topraklarını kucaklayan bir parti olarak bunu söylemek bana düşmez. Bunu özellikle şu televizyonlarda tartışma yapanlar köşe yazılarında yazacağız. Sayın Kılıçdaroğlu, sen tarihinle gurur duymayı bırak da tenezzül edip önce tarihini öğren. Okumaya vaktin yoksa git on iki Haziran'daki yol arkadaşın olan o zatın dizinin dibine otur. O sana C H P tarihini çok iyi anlatacaktır.